Sedat Kaya, AKP'li Ayaydın'ın hukuki dokunulmazlığı mı var? Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu tam 8 ay önce çok net bir karar verdi. Bodrum Göltürkbükü'nde AKP'li Aydın Ayaydın'ın villasına ait 117.96 metrekarelik bölüm orman sınırlarının içindedir ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile hukuksuz biçimde çıkarılmıştır. Bu kararname geçersizdir. Nokta. Üstelik Danıştay 117.96 metrekarelik o bölümün adını da doğru koydu. İşgal. Bir devletin en üst yargı kurumlarından biri burası işgal altındadır diyorsa gerisi sadece teknik bir işlemdir. Normal bir hukuk devletinde en fazla birkaç hafta sürer. Orman Genel Müdürlüğü de bu nedenle kararı alır almaz 30 gün içinde uygulamakla yükümlüdür. Peki bizde ne oldu? Hiçbir şey. 8 ay boyunca yaprak kıpırdamadı. Karar var, işgal tespiti var, sorumlular belli. Ama adım atan yok. Sanki herkes görünmez bir duvara çarpıyor. Bu ülkede bazı isimlerin etrafında ince bir dokunulmazlık zırhı örülmüş gibi. Hukukun işgal dediği yer hala usul usul kullanılmaya devam ediyor. Yıkım yok, tahliye yok, uygulama yok. Vatandaşa gelince bir sundurma fazladan yaptı diye kepçe anında kapıda. Bir taş duvar ördü diye zabıta aynı gün tutanakta. Ama yıllardır Türkiye kamuoyunun tartıştığı bir kişiye özel düzenleme kararının iptali bile işe yaramıyor. O zaman bu soruları sormak hem vatandaşın hem gazetecinin görevi. Bu ülkede bazı kişilerin özel bir dokunulmazlığı mı var? Danıştay'ın açık hükmünü uygulamak için başka ne gerekiyor? Hukukun işgal dediği bir yapıyı kim yıkacak? Kim orman milletindir diyebilecek cesareti gösterecek? Ve bu emaneti gerçekten kim koruyacak? Çünkü mesele Ayaydın değil, mesele Türkiye'nin devlet ciddiyetiyle sınandığı bir dosya olması. Yargının karar verdiği, bürokrasinin ise uygulamadığı bir tablo. Bu ülkede kanunlar herkese eşit mi değil mi? Aslında yanan sadece orman değil, sessizce tükenen adalet duygusu.